Yeni gelen arkadaşlar için kanalıma abone olmanızı ve videolardan haberdar olabilmek için zil butonunuzu açık hale getirmenizi tavsiye ediyorum. Ee, biliyorsunuz Tugba Yatak Odası'na başlamıştık. Ee, o anlatımıyla yine devam edeceğim. Küçük peçete bitirmeye uğraştım ama maalesef yetiştiremedim. Henüz bitmesi için birkaç sırası daha var. E, problem değil. E, kenar oyasını bir tane yapacağım ben size. Ve e, büyük parçanın işlemesine başlayacağım. Şimdi e, bunun bitmesi için birkaç sırası daha var. Bunu burada, bu kısmını bu tarafta böylece bırakıyorum. Evren hoş geldin canım. Ve diğer tarafından kenar oyasına ben başlıyorum. Biliyorsunuz elli beş taneden başladık. Şu kenarından, Sevdacığım sağ ol canım, hoş geldin. Ee, kenarından e, sayarak elli beş taneye tamamlıyoruz. Ama maalesef benimki bitmedi. Ee, yani bu ipimi bitirdiğim zaman bitmiş olacak. Teşekkür ederim Evrencim. İyi olmaya çalışıyorum işte. Gördüğünüz gibi kenar konusunda kenarlarını biraz daha bol dönmenizi tavsiye etmiştim. Neden e, deyince de kenar e, işlemesini yaptığımız zaman şu zikzaklı görüntülerin olmaması için. Fulya Fediz, iyi geceler, hoş geldiniz. E, bitince neyi kastettiğimi umarım e, görünüyordur, nettir, anlaşılıyordur. Kenarlarımızı bu şekilde normal kenar dönüşünden biraz daha büyük olarak döneceğiz. Şimdi bunu e, elli beşe elli beşten başladım. Boyunu da elli beş olduğunu varsayarak ben size kenar oyasını başlayacağım. Diğer tarafından, başlangıç noktasından başlayacağım. Gördüğünüz gibi benim başlama yerim de burası. Buradan başlayacağız inşallah. Şöyle bunu yaptıktan sonra da işlemeye geçeceğim. Aleyküm selam Dilek, hoş geldin bir tanem. Bismillahirrahmanirrahim. İyi akşamlar Esen Yağcı. Eliniz küçükse, e, benim e, peçetem elli beşten ufak olur diyorsanız altmış altıda yapabilirsiniz. Hacer Hanım hoş geldiniz. elli beş veya altmış altı peçete için yeterlidir. Şimdi on tane gideceğim üzerine. Görüntümüz net mi bu arada?
üç, dört, beş. O çok güzel, net olması çok iyi. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hayırlı akşamlar Vildancığım, hoş geldin. Tekrar yine kontrol edelim. iki, dört, altı, sekiz, on. Teşekkür ederim. on tane yaptık ve dönüşünü yapıyorum. Ee, uzun parçası bunun, e, daha önceki yayınlarda da söylemiştim. seksen santim. E, hep altmış santim yapıyordum ben. altmış santime iki e, göbek diyorum hani modele. iki göbek model sığıyor. seksen santime de üç sığıyor. Bu hafta modelin başlamasını yaparız inşallah. Bir dahaki haftaya da e, ikinci aşamasına e, diğerlerini nasıl yerleştirdiğimizi, hani uzun büyük parçadan başlamış oluruz. Küçükleri de yine gösteririm istek olursa. Ondan sonra da bunu bitirdikten sonra başka bir şeye geçeriz. Brezilya nakışıyla alakalı e, çok istek var. Sizler ne diyorsunuz bu konuda? Ben bir iki tane video çekmiştim. Devamını getireyim mi, getirmeyeyim mi? O videolar oldukça büyük izlenmeler almış ve yorumlarında hep tek e, başka videolar da isteniyor. Aa, Nurhan ablacığım hoş geldin. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Kenar oyamızı bu şekilde yaparak hepsini tamamlıyoruz.
Bunu bitirince sanırım renge karar verebilirsem, tabii ki renge de karar vermem gerekiyor. Yeni bir model tasarlamayı düşünüyorum. Üç tane yatak odası siparişim var çünkü. Biri bundan olacak dendi. Bir diğeri o laleli yatak odasından yine yapılacak. Bir tane de tasarlamam gerekecek. Bana kalsa hiç kendi örneklerimi tekrar yeniden yapmak istemiyorum ama çok beğenilince sürekli istek geliyor. Hele şu Tugba yatak odasından artık bıktım. Kurtulamıyorum bir türlü. Sürekli tekrar isteniyor, tekrar isteniyor. Bu kaçıncı takım elimdeki, inanın bilmiyorum. Her sene bir takım mutlaka yapıyorum bunu tasarladığımdan beri. Artık yeni modeller tasarlamak lazım. Sevim Hanım, teşekkür ederim, hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar için peçetemizi elli beşten başlamıştık. Enini de boyunu da elli beş taneye tamamladık ve şu anda kenar oyasını yapıyoruz. Bu küçük peçetemiz için söylediğim sayılar. Ee, büyük parçası için de yine elli beşten başladım. Boyunu da yüz yetmiş altı sıra yaptım, seksen santim. Yani bitmiş kenar oyası ile bitmiş hali otuz santime seksen santim oldu. altmış altıdan da başlayabilirsiniz. Ee, boyunu seksen santim istemiyorum ben. Ee, altmış santim benim için yeterli derseniz ona da e, yüz on veya yüz otuz iki yap- yapabilirsiniz. O zaman da altmış santim oluyor. Böyle kenar oyası hepsinin aynı. on birin üzerine on taneden yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir dilim bitmek üzere. Bu dilimi bitirip ben, çünkü bunda çok anlatılacak bir şey yok. Sizleri de sıkmak, vaktinizi çalmak istemiyorum. Örnek tam var mı? Örnek şu anda elimde işlenmiş hali yok ama Instagram kanalım, orada da iğne ve kadın olarak aratırsanız Tugba Yatak Odası. Burada hikayede paylaşıyorum. Yine yayından sonra tekrar da paylaşırım. Tugba Yatak Odası olarak Instagram'daki sayfama gelip bakarsanız eğer modeli göreceksiniz.
Şimdi zaten işlemesine başlayacağız. Modeli yerleştireceğiz. Bu şekilde kenar oyalarımızı da bu şekilde komple her tarafını tamamlayıp bitiriyoruz. Bitirdikten sonra ütüsünü yapıyoruz. Hayırlı geceler Nurdan Hanım. Bitirdikten sonra ütüsünü yapıyoruz. Ütüyü de nasıl yapacağız? Ee, ütü ayarımızı ikiye getireceğiz. Buharlı ütü. Üzerine tülbent sereceğiz ama tülbentimiz kuru olacak. Islak tülbent kesinlikle olmaz çünkü tamamen küçülür, minnacık kalır filemiz. Ee, kuru tülbenti sereceğiz üzerine, hafif buhar vererek düz bir şekilde ütüleyip bırakacağız. Ve e, işlemeye ondan sonra başlayacağız. Şimdi ben e, bunu kenara kaldırıp diğer büyük peçetemi ütüledim, ben hazır ettim. Onu alacağım. Böyle ütülendi. Ütülenince de daha güzel oluyor. Seviyorum ben bu işi. Evet, şimdi işlemimize başlayabiliriz inşallah. Faydalı bir şekilde akıcı olarak anlatabilirim size. E, filemin rengi oyalı suni ipek e, seksen sekiz numara. İşlemesini de yine oyalı suni ipek altmış altı numarayla başlayacağım. Kesinlikle sevilmeden yapılmaz bu iş, sevilmeden yapılacak bir şey değil. Sadece e, kırıldığım bazı şeyler var benim. Ben o kadar uğraşıyorum, e, didiniyorum. En basit bir çiçek yapımında bile modeli aldıkları kişiyi söylüyorlar ama benim modellerimi baştan ayağa herkes kullanıyor, kullansınlar, helali hoş olsun. Benim nacizane tek isteğim her zaman sayfamın başında da yazıyor. Modellerimi alıyorsanız ricam etiket yapın adımı. Yani benim adım da anılsın orada. İğne ve kadının modelidir. Ben uğraşıyorum, tasarlıyorum, günlerimi harcıyorum o modeli meydana çıkarmak için. Basma kalıp model aynı, sayısı aynı, her şey A'dan Z'ye aynı ama benim adım yok. O da benim gücüme gidiyor artık. İyiden iyiye içerlemeye başladım ben bu duruma. Yok hayır, seksen sekiz ile fileyi yaptım. altmış altı ile içini işliyorum. Şimdi gözlüğümü de takmam gerekiyor. İnsan gönül nefis illaki anılmak istiyor insan yani istemiyorum diyen de yalan söyler. Samimi değildir. İğnemi ne yaptım ben? Heh, buraya takmışım. İğne işlemeyi yaparken ben küçük e, sosyete iğnesi kullanıyorum. Görüntü mü net değil? Arkadaşlar görüntü nasıl?
Bir arkadaşımız net değil demiş ama ipi takmayı başarabilirsem inşallah. Görüntü kötü. Eyvah eyvah. Ne yapacaksınız Vildan Hanım? seksen sekizle. Görüntü net değil, ne yapsak? İnterneti de yeniledik biz ama. O zaman çıkıp tekrar mı geleyim? Ne dersiniz? Çok bulanıksa görüntü, çok bozuksa. Bir interneti yenileyelim. Çıkayım tekrar geleyim o zaman. Çünkü e, görüntü net olmayınca anlattığımız, verdiğimiz emeğin de bir anlamı, manası kalmıyor. Boşa gitmiş oluyor. O yüzden ben sürekli görüntü nasıl diye hep soruyorum sizlere. Hem de bir iğne seçeyim buradan ben kendime. Tamam, e, bir modemi kapatıp açıp tekrar geleceğim. Bir yere ayrılmayın, bekleyin beni.